Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Selamlar dostlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Natalia oynayacağım. Bir arkadaş demiş ki Natalia full tank yapar mısın diye. Ben de dedim ki tam zıttını yapayım, full kritik yapayım. Çünkü tank gider gitmez değil ama fazla bir tadı olmaz oyunun. Ya aslında tank Nata'da meta arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Avrupa'da metada. Ben de tank full kritik kasacağım. Vahşi güç zırhı mıydı bu? Sonradan adı değişti. Onu çıkacağım. Ya yalnız ve lakin Franco'nun burayı görmesi lazım. Şöyle ufaktan dürteyim bari de. Onu girersem keserim. Aegis'ini basmasına izin vermem. Ama öyle bir şey olmayacak tabii ki. Senaryolar, senaryolar, senaryolar. <laughs> Tam komik değildi yine. Arkadaşlar, rün olarak odaklama girdiğim için hareket hızına vermemiştim buna. Birazcık hareket hızım yavaş olabilir. Evet, arkadan şöyle bir arkalayacağım da sizin... Tabii her zamanki ben bildirimleri kapatmayı unutan bu ne? Bir de ormana fokus attım ya. Şaka gibi. Dur bakalım Roger. Dur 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 dur. Şşt. Selamun aleyküm. Kaç lan, kaç kaç kaç. Güzel, onlar Lancelot'a takıldı. Ata 2 kill kaçırdın. Ata 2 kill kaçırdın. Şaka mı yapıyorsun ya? Dur bakalım. O da geliyor bana. <laughs> Canına susayanlar burada arkadaşlar. Şükür elhamdülillah bugün ekmeğimiz de çıktı. Şu bildirimleri kapatayım ben. Arkadaşlar saat şu an 4. 3 saat sonra, 4 saat sonra iftar. Oruç tutan arkadaşların Ramazan bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Da bunu böyle dürtükleyeceğim. Arkadaşlar maçın late'i sıkıntılı. Onu değinmeyi unuttum. Aslında early'de de late'de de rakip takım güçlü ama biraz ezdim <laughs> garibanın. Ana kıyamadım lan bir an. Vallahi buna da kıyamadım. Maçın late sıkıntılı.
Umarım erken bitirebiliriz. Siz orada Turtle'a girdiniz de. Ben burayı iteceğim abi. Full kritik abi, full. Araya bir fırtına yerleştirebilirim gibi. Ama ne zaman yerleştiririm bilmiyorum. Şöyle gireceğim. Biraz kasma oldu. Ölmeyeyim. Güzel. Şeyimi ölmedim. Bağışıklığımı ölmedim bu ara. Arkadaşlar sizden ricam, kanal bildiğiniz üzere daha yeni. Bu kanal şu anda aşağı yukarı bir iki hafta falan oldu ben bu kanalı aç. Pardon, özür dilerim. 3 hafta oldu. Sizden ricam, daha yeniyiz. Desteklerinizi bekliyorum. Ben sizin olabildiğince günlük video atıyorum. Bazen çıldırıyorum. Video olmuyor çünkü. Saçma sapan bir oyun oluyor. Siz de emeğe hitaben abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Onu tut da kesek onu ya. Kardeşim selamünaleyküm. <laughs> Umarım çok gülen çok ağlar hesabına dönmez maç. Burayı iteceğim. Arkadaşlar solo girdim, takımla girmedim. Solo maçlara karşı benim korkum var. Ne yalan söyleyeyim. Bir ekipteyim. Normalde 3 aydan beri o ekipteydim zaten. Güzel bir ekip. Kes bunu da. Ekiple pek girmiyorum. Böyle solonun ayrı bir tadı oluyor böyle. Acısı da oluyor. Ondan dolayı güzel tankladın kanka. Helal olsun. İşte tank abi budur. Aç, aç ultini. İyi, ultisi yok herhalde. Güzel ulti. Manyak herif. Orada açsaydın ya. Dur asist alayım <laughs> bari. Başa gitmesin. Ayağımıza gelmiş o kadar. Rafael Lilia yukarıda. Lancelot Turtle alıyor. Ormandan ses kasamıyorum. Ormandan ses kasabilsem direkt ormana gireceğim. Franco sen onu çekersin. Aynen öyle. Sabit duruyor zaten. Bunu da alalım gelmişken. Allah razı olsun. Roger'a niye bu kadar fokus attık bilmiyorum ama.
Tapta fight dönüyor. Onları arkalayabiliriz aslında. Gir. Adamsın. Ay yanlış fokus attım, dur. Vur buna da güzel. Normalde kuleler bende kalıyordu. Bu sefer kalmadı. Oyunda bir problem var herhalde. Güncelleme de olabilir. <clears throat> Biraz kule ağırlıklı oynayalım da acaba şuradan bir Leslie çıkmaz mı acaba? Veya bir Lilia. Gel oğlum demeye kalmadan öldü zaten. Bu şuradan geçecek muhtemelen. Aynen. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Şşt, alo. Hey. Arkadaşlar daha ilk kritiğim. Hasarımı görüyorsunuz, muazzam. Bakalım nasıl olacak. Ben ilk defa deniyorum full kritik. Tabii normalde denemeyin. Çok kırılgan olursunuz. Ayrıyetten hareket hızı falan da kazanıyorsunuz. Daha daha ayrıyetten her itemin bildiğiniz üzere pasifi var. Bunlar sizin hayatınızı kurtarabilir. Ondan dolayı böyle bir şey yapmayın. Hasarı güzel ama bir yere kadar. <clears throat> Onu keseydik be. Şöyle arkalasam mı diye düşünüyorum da ben buraya arkalarsam girerim ama çıkamam. Öyle bir sıkıntı var. Takım çok zorluyor abi. Çok zorluyor ya. Biraz çıkın beyler. Lane'leri itin. Arkadaşlar maçın late'i cidden sıkıntılı. Yani çok ofansif ve güçlü fighter'ları var late için. Alt satmaya başladılar. Ölen top. <laughs> Öyle oğlum niye böyle şeyler yazıyorsan la oğlum videodayım lan. Öyle oğlum hepinize geleyim la. Abi fırtına çıksam mı ya? Arkadaşlar. Yok ya, çıkmayacağım. Durun şuna gidelim. İptal edeceğim onu. Keşke atmasaydın ultini ya. Boşa gitti. Eyvallah kanka. Arkadaşlar kritikten devam edeceğim ya. Konsepti bozmayacağım. Laf ağızdan bir kere çıkar. <laughs> Ama dediğim gibi maçın erken bitmesi lazım. Late uzarsa çok çok sıkıntı. Acaba şu çıkmıyorlar da. Güzel oynuyorlar. Yani mantıklı oynuyorlar. Olması gerekeni oynuyorlar. Tamam da anladık yeter daha diyeceksiniz şimdi.
Ama çıkmanız lazım. Abi yok, bizim takım yanlış oynuyor. Güzel oynuyor ama yanlış oynuyor. Roger abi selamun aleyküm abi yine. Ben DJ dikkat. <laughs> Güzel. Daha yeni girdim ben de arkadaşlar. Uyuyordum. Uyku ruhun nasıl kastı öyle ya? Uyku ruhun, uyku ruhu. Evet arkadaşlar. Şurayı iteceğim ben. Artık kuleleri oynamamız lazım. Yoksa maç bayağı bir sıkıntıya girecek. Alev atışı küfür etmiş bak. Şerefsiz. Kapat şunu. Arkadaşlar bu Nathan'ın kostümü de bende deneme kartı olarak vardı. Bu kostümü almayı çok istiyorum ama her defasında şeyle alamıyorsun bunu. Bu kostüm parçalarıyla alıyorsun. Nathan'ın çok sevdiğim bir kostümü bu. Bir zamanlar gerçekten stardı. Star kostüm bu. Hani adının hakkını veriyor yani. Benim çok cool bir kostüm yani. Ana ana. Şş. Vallahi görmedim ben onu. Abo. Vallahi paçayı sıvıyorduk. <laughs> O hırslandı biraz ya. Bana hırslandı biraz o. Hadi Lord'a girelim arkadaşlar. Hey. Güzel kardeşlerim, arkadaşlarım. Lilia'nın bir Q'su canımı yarıya indiriyor şu an benim. Ya Nata zaten normalde de kırılgan bir şampiyon da. Hani ufak tefek pasiflerden şeyi kurtarıyor. Abi artık Lord yapalım ya. Siz bu adamları niye bu kadar baitliyorsunuz bu kadar? Arkadaşlar ben çıkacağım. Şu topu ittireyim bir tur. Güzel. Roger abi selamünaleyküm abi. Hoş geldin. Dur dur acıdım buna dur. Şşt, şşt, lan. Hadi vur bir tane daha. Gel şimdi buraya. Hayır hayır. Abi Lord'a girelim artık lütfen takım. Hey.
Şu an o Lord'u alsak o oyun bitmeyecek şu an. Bitiremeyiz yani. Adamlar kasıldı, en az bir 3 item 4 item bitirdi yani. Şu Lord'a girer misiniz artık? Lord'a girin demekten başım ağrı girdi şu an. Arkadaşlar şu anda %86 kritik hasarım var. Yani bu ne demek oluyor? 700-700 geçireceğiz abi. Dur bakalım deneyelim şunu da. Aynen 700 900 700 900 700 900 kill. <laughs> Güzeldi. Bu beni kovalıyor. Bunun copu vardı yalnız. İşte hey. Aman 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 aman. Bas şunu, bas bas. Aman diyeyim. Vallahi ölüyordum. Kili ben alsam da ölüyordum. Öyle bir sıkıntı var.
Peki gerçek nedir?
Bizim takım Lord'a girmiyor. Ne kadar doğru yapıyor bilmiyorum. Ama ve lakin.
Lord'a saldır.
Gel. Gir Lord'a. Abi 1200 vuruyorum ya. 1000 vuruyorum. 1038. Şuradan acaba gelen olur mu? Olmaz herhalde. Akai nerede? Ha, çıktı. Onu kesersek bunu kesebilir miyim? Hadi. Hadi. Çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Franco güzel çekti ya. Franco güzel oynuyor arkadaşlar. Akai ne yapıyor orada? Lancelot'u kesmeye çalışıyor.
Harika oyun.
Ana. Ya benim dikkatsizliğim ya. Şeye gitmem lazımdı. Pardon. Direkt gözüm bota gitti. Neyse. Lord'u sattık ama bilmiyorum nasıl toplayacağız ya. Şu an strese girdim ben. Maç şu an late arkadaşlar. Çok uzattınız çok.
Onu çıkarırım ben ya. Abi damage'im muazzam ya. Bir de şuna vurayım. Çok iyi. Bir de kanadı var onun üstünde.
Gerçek nedir?
Git lan git. Git kız. <laughs> Franco. Franco.
Bizler karanlık
Dur oynayacağım oraya. Ultim geliyor. İnfazım da var. Ama ve lakin Lesley orada. Yok abi yok. Çok yanlış oynadım. Fokus alamadım. Şeyim kapalı olduğu için kahraman kitleme modum. Güzel kesti onu. Acaba gelen olur mu? Olmaz. Bir tur base atıp geri döneyim arkadaşlar. Böyle olmayacak mı?
adalet yolundadır. Kader beni
Burayı satmasalar bari. Geri çıkın, geri çıkın. O nereden can çaldı öyle ya? Of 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 aman. Abi neyin hasarını yedim ben? Roger vurdu bana ya. Arkadaşlar vallahi korktuğum başıma geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapacağım. Split miplit atacağım da. Takımın biraz geri oynaması lazım onu yapmam için. Yoksa bir fight'e satarlar. Yani adım gibi eminim. Burayı ittireceğim ben. Şu an split de atamam. Muhtemelen beni peşleyecekler. Takımın dikkatini çekmeleri lazım. Gider o kule. Abi Lesley'i bulmam lazım benim ya. Lesley orada. Red'in orada da. Oraya geçemiyorum. Akai var. Lilia var. Şimdi mi aklınıza geldi Lord?
şeyi dengede tutar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tilt oldum biraz ya.
Kader beni bu yola.
Abi Lesley'i arıyorum da Lesley yanında Akai ayrılmıyor ya.
Hayır be. Hayır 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 hayır.
Battle spell in cooldown.
Ulan o Franco ölürse var ya içim gider. Adam beni korumak için. Ya sen kendine bak, ne yapacaksın? Allah'ım ya Rabbim. Şurayı itelim ya. Arkadaşlar maç şu an sıkıntılı, benim split atmam lazım ama geri çıkın. Lütfen geri çıkın.
Bilge adam saklar.
Geri çıkın abi. Aslında taptan split atabilirim. Beyler beklemeyin orada işte. Niye bekliyorsunuz orada?
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Aa, çok az bir kasma oldu. Ayrıyetten yine kesemezdim. Q'su geldi. Hayır hayır hayır. Yanlış oynadım ya. Tutamayacaktık zaten. Tutabilir miydik? Yok ya. Bu da benim hatam olsun abi, ne diyeyim yani ya. Hayır, orada girmemeleri lazımdı. Kule altında kalsalar ben taptan split atacağım. Biter biter, tutamazsınız o maçı. Arkadaşlar video bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hem eğlendik hem tilt olduk. Allah'a emanet olun. Şöyle bakalım kimler ne yapmış. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.